Merhaba mutfak severler, Esra'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere hiç fırın kullanmadan, elektrik harcamadan daha tasarruflu nasıl meyve kurutabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle meyvelerimi alıyorum. Bunun için biraz portakal, limon, biraz mandalina, elma, ayva ve biraz da muza ihtiyacım var. Elmaların içini kabak oyacağıyla oydum arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Ayvalarımı doğradım. Biraz da muzum var. Siz dilerseniz başka meyveler de kullanabilirsiniz. Kivi olabilir, e, hurma olabilir, greyfurt olabilir. Yani çeşitlendirmek mümkün. Benim meyvelerim çok yumuşak olduğu için biraz zor doğradım. E, bir de böyle tırtıklı bıçak e, olursa daha kolay doğranacaktır. Kesim aşamasında tırtıklı bıçak kullanırsanız işiniz daha kolaylaşır. Şimdi ayvalarımı da ince ince doğruyorum arkadaşlar. Şimdi sıra çileklerimde. Onları da ince ince doğrayacağım. Sakın gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Gerçekten çok basit. Sadece meyveleri alıp doğrayana kadar. Gerisi zaten iki güne kuruyorlar. Fazla sürmüyor. Yemesi de çok zevkli. Çünkü böyle çerez gibi televizyonun karşısına geçip çerez gibi yiyebilirsiniz. Meyveleri doğrama işlemimiz bitti. Şimdi radyatörün üzerine fırın kağıdımı kesip koydum. Meyvelerimi üzerine diziyorum. Tabii bu işlemi kışın yapıyoruz arkadaşlar. Yazın da güneşte rahatlıkla kurutabilirsiniz. Gördüğünüz gibi limonlarımı, portakallarımı da dizdim teker teker. Bir kısmını da ben balkonuma dizmek istedim. Benim balkonum kapalı, camekanlı. Bir de benim bulunduğum şehrin havası biraz kuru olduğu için e, kurur diye düşündüm. Bir denemek istedim. Hepsini böyle yine fırın kağıdımın üzerine diziyorum. Arkadaşlar siz bu işlemleri yapmadan direkt fırına da verebilirsiniz. Hem de daha çabuk olur. Yani size kalmış tabii ki. Meyvelerinizi fırın telinin üzerine serip yüz yirmi derece alt üst ayar fanlı fırında kurutabilirsiniz. Evet, şimdi meyvelerimin kurumuş halini göstereyim arkadaşlar. Limon ve portakallar üç günde ancak kurudular. Sürekli arkalarını çevirmek zorunda kaldım. Siz de o şekilde yaparsınız. Bunlar da elmalar ve ayvalar. Onlar da bir buçuk güne falan kurumuş oldu. Muz ve çilekler de bir gecede kurudular. Sabahleyin hemen kaloriferin üzerinden topladım.
Balkona serdiğim meyveleri sürekli arkalarını önlerini çevirdim fakat, e, baktım daha uzun sürecek. O yüzden tekrar onları radyatörün üzerine aldım. Bir daha orada kurutmaya başladım. Kurumuş meyvelerimi ağzı hava almayacak bir kaba koyup güneş görmeyecek yerde muhafaza edeceğim. Bunun için hepsini kavanozlarıma doldurup serin bir yerde saklayacağım. Bakın siz de sesleri duyuyorsunuz değil mi? Çıtır çıtır. Gerçekten yemesi de çok zevkli. Evet, şimdi elmalarımı ve armutlarımı da ayrı birer kavanoza dolduruyorum. Bence mideye ettiği kadar göze de hitap ediyor. Bakın rengarenk ve çok güzeller. Şimdi gelin bir bardak çay doldurup kurutulmuş meyvelerimizden kullanalım. Çayımın içerisine hepsinden birer tane atacağım. Meyveli çay gibi düşünün. Çünkü hepsi aromasını verecek çayın içerisine. Gerçekten mis gibi nefis kokuyor arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Deneyin. Şimdi bir tabak Kellogg'sumu aldım. Üzerine sütümü döküyorum. İçerisine de kurutulmuş çilek ve muzumdan ilave edeceğim. Ve meyveli Kellogg'sumuzu da hazırlayıp afiyetle yiyeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bildirim zilini açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum ve şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.